Sabri Altınel. Taştan, sesten bir denize. Bakamam, gözlerinin içine bakamam. Anıların bırakıyor seni. Sokaklar, sessiz evler, çarşılar arasında, günlerin yanık kağıtları arasında, yaşamı daha kutsal kılmak görevi bizim. Güzü daha güz kılmak, yazı daha yaz. Kanı ürperten yağmurlar, sonra düşündüren, sonra alıp götüren birdenbire, taştan, sesten bir denize. Sağır duvarları ardında gecenin, ekmekler, şirketler ardında, solmuş acıma ve sevgi, sisli insan yüzleri. Kırlangıç okları iner gök boşluğundan, bilinmeyen rüzgarlar, sonsuz zamanlar, akarsuların soğukluğu, kokusu bitkinin, madenin, boş ellerin, acı bakışların uğultusu. Kim getirdi bu ıssızı bize? Kim verdi soğuk külünü günün? Kapkara bir nehir gibi akan acıyı, yavaşlığını türkünün, yüreğin demirini kim? Duruyorum kimsesiz kıyılarda, uzayan sesini yüreğin, yeni yaşamı duyuyorum, başlayan isteği. Gece geçildi artık, varıldı umudun şafağına, ılık bir güz sabahında, ölen ve yeniden doğan dünyada.